Merhaba sayın dinleyiciler. Arevelkcenter.com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Karabağ'daki Rus barış gücünün varlığı üzerine kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. Azerbaycan medyası halk arasında Rus karşıtı propaganda yaparken aynı zamanda Ermenistan'ı Moskova'ya kötü gösterme fırsatını kaçırmıyor. Azerbaycan medyası Ermenistan batıya doğru ilerliyor diye yazıyor. Ama aynı zamanda Ermenistan'da gelecek seçimlerde Batı yanlısı güçlerin kazanacağını umduğunu saklamıyor. Çünkü bu durum Bakü'nün işini kolaylaştıracak ve Erivan'ı Rusya'nın desteğinden mahrum bırakacak. Yani Azerbaycan bir yandan Moskova önünde Ermenistan'ı Batı yanlısı politika izlemekle suçluyor, diğer yandan Ermenistan'ın Batı yanlısı yönelimini güçlendirmekle ilgileniyor ve destekliyor. Amacı belli. Ermenistan önemli müttefiklerini kaybetmeli ve ardından Dağlık Karabağ'daki Ermeni meselesi, Rusya'nın bir sonraki sessizliği ve daha sonra beklenen Rus kuvvetlerinin Ermenistan'dan çekilmesiyle tamamen sona erdirilebilir. Bu tam da Batı'nın ihtiyacı olan şey. Moskova'da savaşın gidişatına müdahale etmeme kararı alınırken tüm bu sonuçların dikkate alınıp alınmadığı merak konusu. Ama Rusya'nın Dağlık Karabağ barış gücü göndermesi nedeniyle Azerbaycan'da yenildiği açıktır. Gelecekte Rus barış gücü Dağlık Karabağ'ı terk etse bile Azerbaycan'da Rusya'ya yönelik tutumda hiçbir şey değişmeyecek. Ama Ermenistan'daki tutum kesinlikle geri dönülmez bir şekilde değişecek. Karabağ'dan Rusya'nın çekilmesi Azerbaycan'da Türkiye ile Azerbaycan'ın güçlü ve kardeşçe birliğinin sonucuymuş gibi yorumlanacak. Ayrıca Rusya'nın savaş sırasında müdahalede bulunmaması, Türkiye'nin Azerbaycan'ı kesin olarak desteklemesi ve Rusya'ya tehdit etmesiyle açıklanmaktadır. Durumu özetleyecek olursak, Bakü'deki Türk yanlısı güçler Rusya'ya Dağlık Karabağ'dan çıkarmak, ardından çeşitli yöntemlerle tüm Ermenileri Dağlık Karabağ'dan kovmak istiyorlar. Bir sonraki aşamada Rusya karşıtı seçmenlerin baskısı altında Ermenistan'dan Rus askerlerinin çıkarılması amaçlanacak. Son olarak Türkiye Transkafkasya'nın 3 cumhuriyeti üzerinde tam kontrol sağlayacak. Yani Rusya'nın Güney Kafkasya'dan çıkarılması ve ardından Orta Asya ve Kuzey Kafkasya'daki konumunu korumak için savaşacağını istiyorlar. Hem Azerbaycan'da hem de Ermenistan'da Batı yanlısı güçler tarafından yönetilen Rus karşıtı propagandanın amacı tam da budur. Fakat Ermenistan'da oldukça büyük bir Rusya yanlısı seçmen varsa ve Ermenilerin büyük bir kısmı Rusya'nın ülkeleri için ne anlama geldiğini anlıyorsa Azerbaycan'da her şey çok farklı. Bazı Rus milletvekillerinin ve siyaset bilimcilerinin Bakü'ye yaptığı ziyaretlerle kandırılmamak lazım.
Çünkü bu lobicilerin ziyaretleri Bakü'den organize ediliyor ve Moskova'nın dikkatini dağıtmayı amaçlıyor. Bütün bu yıllar boyunca Rusya Azerbaycan'da yapılması gerekeni yapmadı. Azerbaycan'da toplumda Rus yanlısı tutum oluşturacak ve güç dengesi sağlayacak tek bir Rus yanlısı parti yok. Rusya'ya en azından bir şekilde sadık olan siyaset bilimciler bile genel eğilime boyun eğme ve topluma yukarıdan ve dışarıdan verilen propagandayı tekrarlamak zorunda kalıyorlar. Bu nedenle Dağlık Karabağ'daki Rus varlığının Azerbaycan'da bir güç dengesi yaratmadığı oldukça açıktır. Karabağ'a statüs verildikten sonra bile Azerbaycan'da güç dengesi oluşturulmayacak. Ne Rus ordusu ne de Dağlık Karabağ'ın Ermeni nüfusu Azerbaycan'da herhangi bir sosyopolitik rol oynayacak. Ermeniler kendilerini bu ülkenin bir parçası olarak asla görmeyecekler. Rusya'nın Azerbaycan'ın iç politikası üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Bununla birlikte durum hala düzeltilebilir. Rusya, Azerbaycan'ın iç siyasetinden dışlanan ve hakları çiğnenen Azerbaycan'daki yerli halklar ve milli azınlıklar tarafından desteklenebilir. Rusya, Azerbaycan'da kaybettiği konumu kademeli olarak yeniden kazanmak için yerli halklarda bir dayanak noktası bulabilir. Kanaatimizce başka bir yol yok. Başka yollar sadece geçici ve aldatıcı bir etki yaratacak. Azerbaycan'ın ekonomisi zor durumda ve her gün daha da kötüleşiyor. Karabağ Savaşı'nda kazanılan zaferin ardından yaşanan coşku bir süre halkın dikkatini ekonomik sorunlardan dağıttı. Ama yetkililerin popülist açıklamaları ekonomik durumu iyileştiremez. Unutmamak gerekir ki Azerbaycan kontrolü altına aldığı topraklarda imar çalışmaları başlatmalı, nüfusu oralara yerleştirmeli ve onlara normal yaşam koşulları sağlamalı. Peki savaşın yaşanmadığı topraklarda bile normal yaşam sağlayamazken Karabağ'da bunu nasıl yapacak? İşsizlik artıyor, nüfusun çoğunluğu uygun bir iş bulamıyor. Sonuçta köyler ve kırsal alanlar boşalıyor ve nüfus iş aramak için ülkenin başkentine akın ediyor. Ülkedeki durum gerginliğini koruyor. Muhalefetse hükümeti sert eleştirmeyi bırakmıyor. Durumun düzeltilebileceğine dair herhangi bir işaret yoktur. Bu nedenle mevcut durumla bağlantılı olarak ilginç senaryoların yaşanabileceği göz ardı edilemez. Üstelik Dağlık Karabağ'daki savaşın sonuçlarını sağlayan güçler, taraflardan özellikle de kazanan taraftan yükümlülüklerini yerine getirmesini talep ediyor. Bu yükümlülükler sadece ekonomik tercihlerle ilgili değil. Üçüncü Karabağ Savaşı şüphesiz bölgedeki durumu yeniden biçimlendirmeye yönelik daha büyük bir planın bir parçasıydı. Ama senaryonun devamını kim sağlayacak? Tarafların üstlendiği yükümlülükler yerine getirilecek mi? Sözlerin yerine getirilmesi ve getirilmemesi neye yol açacak? Bütün bu konular gündemde kalmaya devam ediyor.
Bunlardan yola çıkarak Rusya'nın nihayet Azerbaycan'da ve bölgede adil bir güç dengesi oluşturmaya yardımcı olacak gerçek adımlar atması bekleniyor. Bu, Rusya'nın bölgede güçlü bir şekilde konumlanması için kaçınılmaz bir süreçtir. Bölgeyle ilgilenen tüm güçler bunu yapıyor. Rus barış gücü askerlerinin Dağlık Karabağ'a gönderilmesi şimdiye kadar sadece kaçan gemiye atılan bir kancaydı. Şimdi mecazi anlamda gemiyi çekme ve binme süreci devam etmeli. Sahada müttefikler aramanın ve zaten var olan müttefiklerin desteğini güçlendirmenin zamanı gelmedi mi? Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.